Tarım Bakanlığı çalışanları, uzmanlar.
Pakistan'la tarım sektöründe işbirliği çalışmaları yürütmek için Türkiye'ye gelen Faisalabad Tarım Üniversitesi heyeti, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Eğitim Yayım ve Yayınlar Dairesi Başkanlığı'na ziyarette bulunarak çalışmalar hakkında bilgi aldı. Web Tarım Televizyonu stüdyolarını gezen konuk heyet, projelerden çok etkilendiklerini ifade ettiler.
Buradan haber programı.
Eğitim, Yayım ve Yayınlar Dairesi Başkanı Recep Tezgel, tarım ve hayvancılık alanında Türkiye'nin mevcut durumu ve teknolojik gelişimi hakkında Pakistanlı uzmanlara bilgi verdi. Başkan Recep Tezgel, Pakistanlı tarım uzmanlarıyla ortak bir çalışma yapmak istediklerini belirtti.
Biz Pakistan'da bu bütün altyapımızı kendileriyle paylaşmak isteriz. Kendilerinin deneyimlerini ve bilgilerini de almak istiyoruz.
Pakistanlı uzmanlara Eğitim, Yayım ve Yayınlar Dairesi'ni gezdiren ve dairenin faaliyetleri hakkında bilgi veren Tezgel, konuklara çiftçi eğitim ve yayın materyalleri hediye etti.
Bu kurgu ünitelerinden bizde 4 tane daha var.
So they have this like four.
Da HD altyapısı var.
So they have HD also here.
They shoot it outside and then they edit it here. That's what they do.
Ve kendi arşivimiz var. 25 yıllık bir görüntü arşivimiz var.
They have their own archive also, which have 25 years of past.
Oh, okay.
Şimdi işte hayvan şeyler.
Faisalabad Pakistan Üniversitesi'ni temsilen farklı alanlarda uzmanlarla Türkiye'ye geldiklerini belirten Faisalabad Üniversitesi Veteriner Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Lek Akbar Lodi, Pakistan'da yapmış oldukları çalışmaları anlattı.
Hayvancılık ve tarımcılık alanında değişik uzmanlarla birlikte hepimiz buraya ziyarete geldik.
And we are here to find out the possible ways we can develop a better relationship through working together.
Ve burada birlikte çalışabilmek için mümkün olan bütün alanlarda işbirliği yapmak için buraya geldik ve ziyaretlerimizi sürdürüyoruz.
Türkiye ile tarım alanında işbirliği ve ortak çalışmalar yapmak istediklerini vurgulayan Profesör Doktor Lek Akbar Lodi, Web Tarım Televizyonu'nun örnek bir proje olduğunu, ülkelerinde benzer bir çalışma yapmak istediklerini bildirdi.
Çok çok güzel yayınlar ve işler yapmışsınız. Biz de bu Web TV hakkında kendi ülkemizde buna benzer bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Eğitim faaliyetlerinde Türkiye ile ortak çalışmak istediğiniz bir konu var mı?
Is there any domain that you want to work with the Turkey in the domain of education?
Yes, we would like to work in the areas of agriculture.
Tarımsal alanda birlikte çalışmak istiyoruz.
Ziyaret sonunda Pakistanlı heyet Başkan Tezgel'e plaket ve ülkelerinden getirdikleri hediyeleri sundu.